Hepiniz arkadaşlar, <clears throat> ben Çınar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber her seferinde Brawl Stars şimdi açılıyor mu? Evet, Brawl Stars güncellendi, yazı turu atma şekli de güzel. Az önce şeytan mıydınız, melek miydiniz? Onları sizlerle de bakmaya çalışacağız. Onları ikisini ben açtım zaten. Kupa kutusu geldi zaten güncellemede. Bugün arkadaşlar kendinin kalkanı aldım harbiden. Sesini bari kısalım da. Burada bir şey var. Üçlü hesaplaşma hala duruyor ama bu sefer de hesaplaşma şekli A Slim Pro geldi. Slim Pro Pro. Bir dakika. Aa, bir dakika Slim, Slim Pro. Aa, neyse. Oyundan çıktığında açalım onu. Tamam. Kendini kalkanı aldım zaten. Artık rahat rahat aşama oynayabiliriz. Evet, artık daha rahat rahat aşama oynayabiliriz. Hatta değilse de bunu alın. Çünkü daha uzun bölgesi savaş savaşçı seçiyor, tamam. Sen savaşçı seçene kadar ben Juju'yu alıyorum. Siz Juju alanlar varsa yorumda yazabilirsiniz. Evet. Açanlar varsa da bakın açtınız harbiden. Açtınız. Bir de Mortis'in kostümü sesi daha değişik.
Unleash the fiends of the night.
Fatih Pinch'en Night.
Your soul is now my servant. Your soul is now my servant.
Farklı sesler de var. Bir dakika. O Mortis'in kostümü siz görüyor musunuz? Bakın. Bak şuraya görüyor musunuz? Görmediğinizde anlayın. Yani oraya bir tane çarpık oldu da. Ha. Yeni geldik de tamam. Daha yazı tura atılmadı yani. Daha yeni var geldim. <clears throat> Ben ben kendi oluyorum. Bir de arkadaşlar yazı, yazı tura olarak şeyler de var. Bunlar da var. Yani Ruh toplayıcı, bir de ruh savaşı. Onları sizlerle bakacağız. Evet. Etkileyip bakıyor. Ben de ben bunu alayım da daha iyi olur. Evet. on seviye yaptığında şey alayım. Bunu alayım. Başlayalım. Biraz bekleyelim. Aa, Ruh savaşı, evet. Evet, bunlar var, evet. Okuyalım. Aç gözlük. Göz gözlülük. Düşman yok ettiğinde bir güç küpü, güç küpü belirtir. Bunu alacağım ben. Çünkü güç küpü alıyor. Aa, savaş topu seçili. Savaş topu. Hmm. Dostlar sonra kaldı. Hayır. Ben seni atıyorum. Onu sonra oynayacağız, evet. Bir de kulüpler de var, evet. Evet. Kulübe gelirsiniz yani, nasıl geldiğinizi açıklayacağım, evet. Hayır hayır. Sonra ben seni sonra çalacağım, evet. Bakın. Kulüpten mesela Mesela arkadaş ettiniz ya, kulübe gelmek istiyorsunuz, tamam mı? Bunu bastığınızda kulübe erişim geliyor. Ve geldikten sonra baksana az kaldı zaten. Daha az kişiyiz, evet. Hayvan, evet. Üçlü hesaplaşmada oynayalım. Evet. Rus savaşı gelmiş bakalım. Onu deme denemeyeceğim çünkü bu daha iyi. Bizim kötü. Oy kendisi. Keşke ben olmasın. Her öldüğümüzde ruhlar geliyor galiba. Öyle dedim. Hayır. Ha. Ha öldüğümüzde evet. Ruhlar geliyor. O adamsın. Bu harbiden es. Eyvah kaç kaç kaç. Hayır hayır. Hayır bence kaç bence kaç. Tamam. Ben kaçıyorum. Eyvah bir dakika. Bunu ateş ettiğimizde ne oluyor? Ha. Ee, hayır kaç kaç kaç. Aa o bizi takip ediyorlar, iyileştiriyorlar bizi. Adamın ateşi var. Ben de öldüğümde ruh çıkarıyor. Tamam saklanabiliriz. Gördü bizi. Aa biz olduk. İkimiz. Yes adamsın. Apolen. Apolen adı. Nerede ne? Aa çocuğu orada. Aa ezik işaret yaptı, biz kazandık. Aa sen miydin oğlum? Yeah, şey. Hayır. Hiper şarjı var. Şey böyle yapayım da evet. Baksana orada ölümsüzlük var. Yani ölümsüzlük ne işe yaradığını bir bakmamız lazım, evet. Hayır. Ee, kaçtı o. Bir tane kaçtı ama başardım sonuçta, evet. Hayır. Evet. Ha onu o öldüğünde şey yapıyor galiba. Okuyamadım. Kaçıncı oldum? üç mü? Daha on altı oldum, şimdi üç oldum, evet. Ne yapıyor? Kaos oluş, oluşumu bir düşmanı yok ettiğinde küçük <clears throat> iblisler çağırır, iblismiş. Takımda şeytan takım arkadaşını varsa daha fazla iblis çağırması sağlar. Doğru. Evet. Bunlar da işe yarayabilir harbiden, evet. Ne? Ruh taciri. Bunları açtığımızda kullanabiliriz, evet. Ben şimdi biriktirmeye çalışıyorum.
Oha, iki tane kit. Ne oluyor? İki tane Kenchi, bir de bir tane iki tane kit. Shelly. Bibi sandım var ya kit. Ay şey Bibi. Ay. Ne yapıyorum ben ya? Cümle cümleyi alalım. Sen oraya gitmeyeceğim. Adamsın Eva. Aa, bana vuruyor. Dostum hayır. Adamsın. Koy gel gel gel. Aa, bitti mi? Hayır. Evet. Eğer ki kit bizim üstümüze zıplarsa daha kolay olabilirdi. Çocuğu var. E, bu ölümsüzlük. Aa, kalkan var. Evet, kalkana da ne işe yarayacağına eminiz. Siz şeytan mısınız, melek misiniz? O yüzden öyle oluyor. <clears throat> Ya, yazı turu attığınızda melek misiniz, şeytan mısınız? O yüzden sizi alıyor. Hayır, hayır. Gel lan buraya. Gel gel gel. Böyle de yapabilirim. Hayır. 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 Aa, yapamadım. Hayır, kaç kaç. Kaç kaç. Kaça. Ne yapıyorsun ya? De kaçamadı. Eşek sıpası. Tamam. Ee, heh, bu evet. Yeniden doğuş. Neymiş bu? Yok edilmek üzereyken düşmanları geri püskürtürsen ve kısa bir hasar almazsın. Ya ölümsüzlük oluyoruz biz. Devam. Size ne çıktığınızda bak. Oo. Hayır hayır. Haydi bakalım. Hop dedi. Hop. Hayır. Kaça şey vuramadım. Adamsın ya. Oo, orada kaos oluyor. Üçlü hesaplaşma oynuyoruz ya. Kaos oluyor orada. Kaos. Bir dakika bir dakika. Ne yaptı o? Ha, atış yapıyor. Çocuğa baksana, atış yapıyor. Ben biraz kalkan alayım. Aa şey. Burcu bebeği çıkardı. Hayır. Hayır. Ben ne öyle bir şey yaptım? Adamsın hadi. Evet, saklanabilirsin evet. E sonra bir, bir tane maç yapacağız ve sonra bitecek.
Evet. Şöyle bir yapalım. O ne? Hayır, arkadaşımız öldü. Bana geliyor. Eee, takım arkadaşım yok. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Yapamazsın. Yapamazsın. Kaç, kaç, kaç. Adamsın hadi. Kaç. Hayır. Hayır. O Frank kaçsın. Az bitiyor maç. Hayır. Nasıl? Sıra. Gitme, gitme, gitme. Hayır, gitme, gitme, gitme. Gel buraya. Ee, ee, hayır. İnternet kası, kastı harbiden. Çocuk sinirlendi galiba. Oğlum ne oldu ya? on iki sıra olduk. Tamam. Neyse. Boş. Boş verdik evet. Ee, Rus savaşları, ona da bakacağız. Hadi bakalım. O şey kuşatma bölümü mü az diyor. Hayır, keşke Lellova olsam. Bayraktar Piper geldi mi? Al adamsın. Eş. Aa, Ice var orada yukarıda. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Daha buraya gelemezsin. Hayır hayır hayır. Hayır. Bir dakika. Aklıma özel peki geldi. Şurayı alabiliyor mu? Alamıyor. Yani top savaşını kullanıyor ya. Tamam. İşi bitiriyoruz hepsini. Ee, hayır. Hı. Yes. <laughs> Yes. Evet. Bizim seviyemiz üç. Yes. Tamam. Biz diyeceğim. Oh yes. Çang çang. Yes. Öyle evet. Kuşatma gibi benziyor ama iyi. Kasabilirsiniz. Tamam evet. Son maçta evet Rus savaşları. Bunu biri öldürene şey yapacak evet. Aa çocuk geldi, adamsın. Keşke search olsaydın sen. Adama diyor.
Aa şey çok düşman öldürmeyeceğiz. Hayır oy. Abi bir şey söyleyeceğim. Mesela bir tane ruh öldürdüm ya. Bir tane öldürdüğünde bir tane şey geliyor. Ruh geliyor evet. Tamam. Hayır harika. Eyvah hayır hayır. Ya hayır. Öyle o da ölümsüzlük almış. Basamadım. Hadi. Hadi biz takım oyna. Ee, a, a, a. Yes. Son maç evet. Ne yapıyorum ya? Bir dakika hayır hayır. Hayır. Hayır hayır. Kazandık biz. Aa sinirlendi kazandık. Kullandım sesimi evet. Tamam evet. O, onu izlerken beğenmişsinizdir. Aa şey geldi. Onu izlerken beğenmişsinizdir. Evet biz çocuğu alabiliriz. Marketten Supercell Store'da kopyalarımı Ömer, Onur ve Usta yaparsınız. Çok sevinirim. Evet yaptım evet. Mini tablo alanlar varsa yorumları yazabilirsiniz. Ve o mini tablo öylesine oluyor arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.